Şimdi burada mesela en çok dikkat çeken şey Nebahat Çehre ile hep söylenilen Ajda Pekkan arasında bir sorun mu var? Kırgınlar mı, küsler mi, niye aralarında mesafe var ya da mesafe var mı iddiaları almış başını gidiyor. Şimdi Müge, Semiramis Pekkan'la da Nebahat yan yana gelince ister istemez aa bir dakika herhalde doğru Ajda ile aralarında bir sorun var ki Semiramis oldu kafası. Aslında öyle değil. Ee, hani net bir bilgi söyleyeyim. Hatta bu çalışmadan sonra Ajda Pekkan'la Nebahat Çehre yan yana gelecekler ve çok önemli bir e, işbirliği yapacaklar. Yani biz Nebahat Çehre ile Ajda Pekkan'ı yan yana göreceğiz. Buradaki e, Ajda Pekkan söylentilerinin nereden çıktığı da ayrı bir konu. Geçen yıl yine bu etkinliğin gecesinde ben de oradaydım. Ajda Pekkan sahneye çıktı. Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Orada genç oyuncular da vardı. E, influencerlar da vardı. Sosyal medya fenomenleri de vardı. Ajda Pekkan'ı sahnede şarkıları bitene kadar en önde izleyen tek kişi Nebahat Çehre'ydi. Diğerleri sadece bir iki şarkı, story, fotoğraf, iki alkış hemen vın.
Çünkü o onun eski arkadaşı, daha çok hitap ediyor ve hayran.
Saygı, oturup evet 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 evet.
Tabii bir de eskiler daha saygılı birbirlerine karşı. Ama e, gecede e, hani onların böyle seçilmiş olmalarında tabii ki bir bedeli var. Şimdi kafamdan hesap yaptım, yapamıyorum. Nebahat Çehre ile Semiramis Pekkan duyduğumuza göre beşer milyon T L almışlar. Beşer milyon T L ile sizin dükkana gelseler <coughs> buradan ne alabilirler? Bu tacı alırlar.
beş milyon değil ama ya.
Alır.